Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. War Thunder'ın yine Q5 ile oynayacağız arkadaşlar. Ama bu Q5'te bu sefer nasıl oynayacağız? Bu sefer amacına uygun bombalama yaparak oynayacağız. Şöyle kalkışımızı attık. Sağ oraya bomba atacak mı? İnşallah atmaz. Sağ batacak oraya ya. Neyse biz atalım şöyle. Tamam. Ben attım, inşallah sağ batmaz diyecektim. Sağ da attı arkadaşlar. Attı mı lan acaba? Yok, sağ batmadı. Güzel. Base'i bana bıraktı. F3 ama şey atacak oraya. Bu kaner atacak. %100 atacak. Attı. Yani adam 40 puanımı kesti <laughs> arkadaşlar. Enteresan bir şekilde. Hop deyip devam, hava frenini kapat. Aynen orası yanmaya başladı. Napalm attığımız için yanarak yok oluyor. Şimdi tek yapacağım olay buradan kaçmak. Ama şundan neden kafa kafaya girmeyeyim. Hadi be, bulamadık tüh. Ha böyle olmaz ki. Bir tane adam beni kurtarmaya çalışırken hayatını feda etti. Gördüm onu. Benim arkamda mı o hala sapık? Vallahi arkamda sapık. Oğlum kaç kişi var yine arkamda? MiG 15. Benim köyüm hangi sen şu tarafta? Mecbur salacaksın kralı beni. Oha, arka taraf karışmış. Buralardan kimseyi çıkartamayız bence. Şöyle bir bakayım şuraya. Kime dönsek? Şu F100 olabilir ya. Gel bakayım F100. Bizim adamlara bir yardımımız dokunsun arkadaşlar. Pilotçu yapma, gözünü sevdiğim. Uyan. Oha, nasıl vurmadı lan o kadar top? Boşuna mı attım ben o kadar topu? Sanki biri füze geliyormuş gibi bir his var. Yok. Uçak geliyormuş. Ha, füze de geliyormuş, atlattık. Oğlum çok hızlısınız ya. Ya şu pilot bayılmasa arkadaşlar gerçekten çok fazla kill çıkartacağım da işte. GT olumunu açana kadar bu eziyete devam. Şu adamımızı kurtaralım ya en azından. Yükseltti bize.
F-104 bizi vuracak. Kesinlikle vuracak bu arada. Ah, ıskaladı. Güzel manevra attık. Kim nerede şimdi? Asıl soru bu. MiG-15 peşimizde. Buradan biz kill çıkartamayız arkadaşlar. O garanti yani. Şu MiG'i bir atlatalım ya. Oğlum ne oluyor lan? Pilot beyin kanaması geçirdi. Tamam, MiG-15 bizi saldı da. Yok ya, ben adamıma yardım edeceğim. Ne olacaksa olsun, çok önemli değil. Görüşürüz MiG. Sniper gibi vurduk bu sefer. <laughs> Harbiden güzel oldu. Bakın ikinci olduk bile. Ya Q5 gerçekten oynaması zevkli bir uçak. Ama alışmanız lazım. Sovyetleri sevmeniz lazım arkadaşlar bununla oynamanız için. F-104'ü yakalayamayız. Çarpışmayalım da. Ama dönüş atarsa yakalarız herhalde. Bir o mu kaldı lan? Yok. Daha çok adam var. Benzinim yeterli. Bitecek gibi olursa kaçıp gideceğim zaten. F-104 bizimle oynuyor arkadaşlar. Gerçekten oynuyor adam bizimle. Ha, Alfa Jet var. Alfa Jet'e döneriz. Alfa'yı vururuz. İnşallah. Alfa'yı da aldık arkadaşlar. Bu da GG. Şimdi topu çok harcamamaya çalışacağım da adam yine geçti bizi ya. 1806 puan da harbiden çok iyi puan. Seni önüme alırsam her şey çok güzel olacak biliyor musun? Arkada kim ben? Şu tarafa doğru bir kayalım bakalım. Adamı diğer taraftan ürkütse, bana doğru getirse çok güzel şeyler yaşanacak da burada. Yok, ben F100'ü salıyorum arkadaşlar. Benzinim bitmek üzere çünkü.
Ama ilk oyuna göre gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani oyuna alıştığınız zaman, özellikle uçağa falan alıştığınız zaman gerçekten çok güzel killer, skorlar çıkartabiliyorsunuz. Oyunda şu an beklediğimden uzun sürdü. Eğer kaybetmezsek 1, 2, 3, 4, 5 kişiyiz arkadaşlar. Bence kaybetmeyiz. Karşı takım 3 kişi. Yani ama ben şimdi dönüş yolunda düşebilirim. Ama yapacak bir şey yok. Şu F-104 beni görürse gelir vurur. Kızı düşürmeden ufak ufak manevralar atmaya çalışıyorum ki konuşumuzu yapalım. Eğer konarsam şu sağlam base'i de patlatacağım. Oradan da güzel puanlar gelecek. Tabii konarsam bir de şu yaratıkların bizi öldürme durumu da var da inşallah gelmezler. Ben dönüşte bunları ana base'e çekmeye çalışacağım. Güzel. Bas gaza. Geliyorlar mı? Bence geliyorlar. Ya. Bakalım kaç puan geldi. 309K paramız oldu. Güzel para, 60K'ya yakın bir para geldi herhalde. Hadi puanı göster. G Suite açılmıştır bence artık. Aynen açılmış. Buradan da mı para vereceksin? Aynen buradan da para verdi. G Suite de açıldı. Bakın bu 43K'ya düştü ama işte kazansak çok deli puan alacaktık. Kaybettiğimiz haliyle arkadaşlar 9K aldık araştırma puanı ve 32K'da para aldık. Gayet güzel. Ama kazansaydık işte daha güzel olacaktı. Neyse. Yapacak bir şey yok. En azından artık pilotumuz bayılmayacak diyerekten şunu bir alalım. O motoru da yaraladı. Şöyle 4 tane kaldı. Bunları da kasarız. O zaman ben bunun şerefine bir oyun daha gireyim. Şimdi yeni oyundayız. Şuraya zaten girecekler. Ben şuraya gitmeye çalışacağım. Uçağımız bir havalansın. 2 tane bombamız var. Pardon, 4 tane bombamız var. 2 base almalık. Ölmezsek, başarılı olursak yine oyunu uzatıp daha çok puan almaya çalışacağım. Arkadaşlar yorumlarda da soruyorsunuz nasıl daha fazla para kasılır, nasıl daha fazla XP gelir gibisinden. Yani benim yaptığım şekil zaten size bunu göstermek arkadaşlar. Ben nasıl, ne kadar güzel <laughs> oynadığımı göstermiyorum. Size taktik olsun diye gösteriyorum. Zaten çok güzel oynadığımı da iddia etmiyorum bu arada. Ben ne yapıyorsam arkadaşlar o şekilde çok rahat XP ve puan para kasabilirsiniz. Çünkü ben öyle kasıyorum. Yani videoları zaten başından beri izliyorsanız gördünüz kaç tane uçak açtık. Sıfırdan Çin'de nerelere geldik. Az önce de gördünüz kaybettiğimiz maçtan bile 10K'ya yakın puan aldık arkadaşlar. Kazansaydık çok deli puan gelecekti ama yani bu uçakla da yapabileceğim çok da bir şey yok. Bu biraz vurkaç tarzı bir uçak. Tek kaldığımda maalesef bir şey yapamam yani bu uçakla yapmak istesem de. Denedim.
Denememe rağmen şurada yukarıda gördüğünüz maç dakikası yetmedi. Yani yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Üzgünüm. Ama güzel maçtı. Çok iyi maçtı. Şimdi MiG-21 oraya bomba atacak mı? Bunun bombası var mı? Kesin vardır ama burada yazmıyor. Yani bombayı göstermiyor. Yine bizi düşman hattına sokacak MiG-21. Ben şöyle birazcık sağlı sollu gireyim. Bir saniye. MiG-21 gidiyor mu lan bombaya? MiG-21 bombaya gitmiyor galiba. İkisine de ben atabilirim bu arada. Ya da gidiyor galiba ya. T2 geliyor. T2 bizi gördü. MiG'e döndü değil mi? MiG'le çarpıştılar. Olmadı. MiG geri dönmedi. Ariete de bombaya gidiyor. Güzel. O MiG Ariete'ye döndü. Güzel. Tamam. 2 base bize kaldı. Eğer düşman gelmezse. 800 puan garantili. Eğer düşman gelmezse ben bombaları düzgün atabilirsem. Abi Su 25, sakın Su 25. Senin füzelerin çok tehlikeli Su 25. Ben enteresan bir şekilde atlattım. Hadi yavrum. Havalan. Tamam attık. Aç bomba kapaklarını. Bir tane daha füze atlatmışım. Enteresan. Buraya bu şekilde atamam. Buraya dönüşlü atabilirim. Şöyle biraz uzaklaşalım. A4 mü takip ediyor lan bizi? Ama base patları 450 puan geldi. Nice. Hadi G-Suite göster bakayım gücünü kardeşim. Bakın arkadaşlar çoktan pilotun bayılması gerekirken pilotumuz bayılmadı. Yani bu ne demek oluyor? G-Suite'imiz işe yaradı. Şu an bayılması çok normal çünkü ben çok zorladım. Ben yine bir tane daha füze atlatmışım. Nasıl başarıyorum ben de bilmiyorum ama. Yapma yapma, tarama tarama. A10. A10 değil mi o? Güzel, ona da attık. Şuradan kendimizi kurtaralım. Aynen A10'muş. Hız olarak bize yetişme şansı yok ama onun deli gibi füzeleri var. Çok kaliteli füzeleri var. Şimdi onunla bir arayı açıp geri dönüp vurmayı deneyeceğim tabii ki. Tamam, o üstü de imha ettik. Bakın şey öldü. Base öldü. Dönerim. A10 Reis'le bayağı bir açtık çünkü arayı. Kontrolü bir kaybetme kral. Orada yardıma ihtiyacı olan arkadaşımız var. Oyun zaten bitmiş bile. Çok iyi. Şunu vurursak çok güzel olur.
Ya o bizi vurdu. Yapacak bir şey yok. Yani bundan bile arkadaşlar şu an maç bitmeden 10K puan geldi. Onu da göstermek istedim size. Maç bittiği zaman deneyim puanı gelecek. O henüz gelmedi. Şöyle hangarı diyelim, savaşa diyelim. Bu sefer sevdiğim bir harita geldi. Şu ikisine gitmeye çalışacağım. Bakayım bombardıman var mı? Var. Ait var. Q5A var. Q5A kalkmış mı? Geride mi? Yok, geride. Ait nerede? Ait de mi geride? Neyse, Ait'i göremedim. Havalan. Ha, Ait benim takım arkadaşımmış. Tamam, o başka yere gidiyor. Biz direkt şu iki base'e gidelim. Gitmeye çalışalım daha doğrusu. Yani çok da araya açmama gerek yok. Şöyle düşmanı orta ortaya geçebilirim yani bununla. Zaten gelişte iki manevra atsak vuramıyorlar. Yani döneceğim yönü tahmin edip oraya sıkarsa vurur, o ayrı mesele de. Öyle vurursa da helal olsun. Ne diyeyim yani. Q5 bize mi geliyor? Yok, MiG-21 bize geliyor. Başka kim var lan bize gelen? A10A var. Aa, bizde de A10 varmış. Uzun zamandır ilk defa takımımda A10 var. Bayağıdır kendi takımımda görmemiştim. Yavaş bir uçak ama arkadaşlar güçlü bir uçak. Ama ben tipini falan sevmiyorum uçağın, ayrı mesele tabii. Değil mi? Uçak da bana bayılıyordu sanki. <laughs> Yani uçağı yapan mühendisler ağlıyor Umut nasıl sevmez diye. Kimden o beni geçmek üzere olan? Q5. Şu Q5. Q5 bir tık başaramayacaksın gibi kanki. O benim o ikisi de. Lütfen git buradan. Videodayım. Sal beni. <laughs> Şimdi karşıdan bir tane A10 gelip füze atacak arkadaşlar. İzleyin. Şimdi adamın gittiği yeri de biz patlatacağız ya. Oyun bizi cezalandıracak şimdi. Bilerek yere yakın geliyor ama A10 falan radarları var. Görmesinler. Yoksa füze atıyorlar. Şu diğeri içinde bomba kapağını açayım. Çok kolay bunları bombalamak. Tık tık. Onu attık. Bakın kapağımız açık. İki tane daha var. Hemen şu ikisine de atalım.
Şöyle. Tık tık. Havalan. Güzel. Bas gaza şimdi. Şimdi savaşabiliriz. İki üstü de alacağız zaten. İkisi de bizim. 400, 400, 810 falan işte o civarda puan gelecek. Ya uçağın arkadaşlar harbiden şu Q5'i sevmiyorlar. Ya benim bu Q5'i sevmemin maksadı şu. Uçak hem bombardıman atıyor hem dogfight atıyor. Yani bundan önceki videoda da izlediniz. Yani izleyenler var. Cidden harbiden tam böyle benim oynayışıma göre bir uçak. Neden diye sorarsanız uçak her istediğinizi yapabiliyor arkadaşlar. Tek bir oyunda hem bombardıman zevkini yaşatıyor size, hem de dogfight zevkini yaşatıyor. Yani tabii bir de füze atsa tadından yenmez de. Füzesi yok. Kardeş bende füze yok. Onu boşuna atma. Harcama onu. Füzeleri kaç para biliyor musun sen? Kral füzem yok füzem. Alo. Görüşürüz kral. Güzel bakın. Ondan da puanımızı aldık. 1300, 1487 mis gibi. 1, 2, 3 kişi kalmış. Şu Yak 38 bizim adamı zorluyor. Ona bir dönelim. Bizden de mi o gene? Korkutma beni. Dururum. Bak bu köyüne doğru kaçacak değil mi şimdi? Yok bizim adama bu saldırıyor. Ölme Ayit. Ayit ölme. Ben onu vururum. Ölme. Vurulmuş mu lan o? Düşüyor değil mi o? Aynen düştü. Bana kalmadı. Bizim adamlar yedi onu. Sıkıntı yok. Şu bot 480 harbiden güzel puan. Şunu bir 2K falan yapalım. Bir de oyun uzarsa var ya üstüne tadından yenmez arkadaşlar. Bizden de bayağı adam hayatta, yani kazanma şansımız bayağı yüksek bunu. Ama her an her şey olabilir. Kaybedebiliriz yani. Vurma be. Biz vuralım.
Az da bota çarparak kendimizi patlatıyorduk. Tamam, o düşer. Şuna gidelim. O kim lan? Öldü arkadaşlar. Adam çakıldı. Adam bulutların içinden çıktı. Beni öldüremedi ve çakıldı yani. Harbiden enteresandı. Arkamdaki sıram 2. 10 numara. Bakalım kaç puan geldi. O çok da güzel para gelmiş bak. Yani oyun uzamadığı için bir 4K'ya yakın puan geldi. 3.5K diyelim biz ona. 30K'da buna 27K ama 30 diyebiliriz. 30K'da para geldi. Artı motor açıldı. Yani motorun parası bedavaya geldi. Şimdi uçağımız daha hızlı olacak. Şu korumayı da araştıralım. Şimdi ben birkaç oyun atayım arkadaşlar. Şunun bir açma yakını 30K'ya düştüm. Her zaman öyle yapıyorduk zaten. Birkaç oyun atayım ben. Açma yakını görüşeceğiz. Evet, 2K puan kaldı arkadaşlar. Hadi oyunu oynayalım bakalım. 2K puan alabilecek miyiz? Şuralara hızlıca gidip bombamı atarsam arkadaşlar muhtemelen puanı alırım. Arkamda manyaklar var arkadaşlar. Kanadımı kırdılar. Atamayacağım. Yok, bombayı atamadım arkadaşlar. Birinciyi attım da ikinciyi atamadım. 323 puan. Açmamız yetmez. Biz muhtemelen bir oyunda atacağız da. Bu uçakla kaçabilirsem eğer muhteşem olur. Şansımı deneyeceğim. Füze geliyor değil mi? Yok, gelmiyor. Uçak dönmüyor arkadaşlar şu an kanadım olmadığı için. Ama belki başarma ihtimalimiz var. Bakalım, patlarsam söylerim. Füzelerini bitirdi galiba. Ama hala manyak takip ediyor arkadaşlar. İçimden bir ses başaramayacağım diyor ama göreceğiz. Dönmezsem eğer hızlanıyorum. Ondan daha çok hızlanıyorum. Allah'tan diğerleri takibi bıraktı.
Hadi yavrum benim be. Çok efsane olur şu uçakla konarsam. Dönmüyor arkadaşlar. Ama nasıl konacağıma dair de bir plan yapmadım. Artık onu base'e varınca göreceğiz. Tamam, şöyle kendimi ortalamaya çalışayım base'e doğru. Çok da kişi kalmamış aslında. Ama buradan 2K puan çıkmaz. Ne yazıyor burada? <laughs> Kill yourself. Hadi yavrum be. Bak peşimizde manyak var. Dur lan, çakılma bir yana. Dur. Hızı şöyle düşürmeye başlayalım. Ya da hemen değil, daha var. Tam base'e göre ortalamam lazım. Arkadaşlar A ve D ile dönüyorum. Gerçekten acı verici. Bakalım başarılı bir konma işlemi yapabilecek miyim şununla? Çok aşırı başarılı. Aa, yavaşlayınca dönmeye başladı. Tamam, güzel. Tam kurtarırız. İn yavrum. Kurtardık arkadaşlar. Bundan sonrası kolay. Evet, ben havalanana kadar oyun bitti. 323 puanla bitirdik. Kötü oldu arkadaşlar hasar aldığımız için. Yani ben bu oyunda açarım diye düşündüm. Yani her şey olabilir. Belki açabiliriz ama. Bakalım kaç puan gelecek. 2K vereceğini sanmıyorum da. Ver bakayım puanını. İlla bizi bir oyunda attıracak. Ucu ucu. Aa, açıldı arkadaşlar. Evet. Ben açılmaz diye düşünüyordum. Şansa 2K puan da geldi oyun uzadığı için. Artı 23 mm toplarım da şu an itibariyle açıldı. Bunu şu an alamayız. Bunu değil de bu sefer şuna gideceğiz. Aynen, bunu araştır kral.
Şöyle toplarımızı al. Şu parayı da buna ver. Tamamdır. Şimdi bir sonraki uçağımız arkadaşlar F-104A olacak. Burada 300K zaten param var. Bir 300K daha biriktirip bunu alırız. Starfighter. Daha sonra şunların parasını biriktirir. Şu MiG-21'e kadar şu Starfighter'la oynayıp bunu kasarız diye düşünüyorum. Starfighter değil mi lan bu? Ha, bu da Starfighter. Ha, bu G olan. Tamam, sıkıntı yok. F5 Freedom Fighter var. Fighting Falcon. Tamam, böyle sırayla buraya doğru gideriz arkadaşlar. F-16 var zaten. Şu F-16. Yani bu bölüm bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçak bayağı iyi arkadaşlar. Aşırı iyi. Yani ben bunu F100A'dan daha çok sevdim. Tabi bunu sevmeyebilirsiniz, bir şey diyemem. Neyse, her bölümde olduğu gibi bu bölümün sonunda ne diyorduk? Sevdiklerinize iyi bakmayı unutmayın. Bir sonra bu arada lafınızı böldüm. Bakın bu 7K puan kasıldı bile. Devam ediyorum. Sevdiklerinize iyi bakmayı unutmayın. Kendinize sahip çıkın. Seviyorum sizi. Bay bay.